Merhaba Cryptonews izleyicileri. Bu videomuzda memecoin yatırımcılarının ilgisini çekecek bir gelişmeyi sizlerle paylaşacağız. Biliyorsunuz memecoin piyasasında geçtiğimiz hafta ve bu hafta önceki dönemlere göre nispeten biraz daha yatay seyreden bir seyir hakim ve grafikler bu hafta özellikle memecoin sahiplerini, memecoin yatırımcılarını, özellikle Pepe yatırımcılarını epey bir üzdü ve bu gelişmelerden sonra ise gözler ücretsiz kripto para kazanmanın yollarından biri olan airdroplara çevrildi. Diğer kripto eşantiyonları ücretsiz hediyeler ve yield farming gibi diğer yöntemlerle portföy güçlendirmek isteyen memecoin yatırımcıları bu airdropları faydalı bir yöntem olarak görüyor. Bitcoin'in fiyatı 17 Ağustos'ta müthiş bir çöküş yaşamıştı biliyorsunuz. O günden bu yana ise 26 bin dolar seviyesinde civarında devam ediyor ve 26 bin dolar seviyesinde çakıldı diyebiliriz son günlerde Bitcoin. BTC bu seyrine devam ede dursun. Bir yandan da Shiba Saga ve yeni Pepe Community Token gibi meme coinleri merkezi olmayan borsalarda da değişiklikler devam ediyor. Wall Street Memes ve Sonic Coin de yeni meme tokenları olarak piyasada ilgi çeken ve ilgi odağı olan, ön satışında epey büyük rakamlara ulaşan iki meme coin olarak karşımıza çıkıyor. Tabi bu noktada ücretsiz kripto kazanma platformları ve alanları da kripto yatırımcılarının alternatif arayışı olarak sürekli karşımıza çıkıyor. Şu andaysa Shiba Saga çekilişi var ve Memecoin'in 18.950 üyeli resmi Telegram grubunda. Tabi bu arada dipnot olarak geçelim. Sahte kanallara ve taklitçilere de dikkat etmek gerekiyor. Yöneticiler önce size DM atmayacaktır bu grupta. Bunu mutlaka dipnot olarak bir yere yazmanızı ve ona göre bu gruplara katılmanızı şiddetle öneriyoruz. Wall Street Memes'in de airdrop'u yer alıyor. Bu iki grup ücretsiz meme coin kazanma arayışında olan yatırımcıların sığındığı liman diyebiliriz şu aşamada. Shia'nın açılış çekilişinin kazananı Shia Coin temalı bir meme yarattığı için kazandı. Projenin Twitter'ı şunları ekledi. Lansmana yaklaşırken stratejik eşantiyonlar ve etkinlikler geliyor dedi. Diğer yandan Wall Street Memes Airdrop'la da yine ücretsiz kripto kazanma Fırsatı yakalamak istiyor yatırımcılar. WSM Airdrop'unda 5 kazanana 50 bin dolarlık ödül havuzundan eşit pay olan 10 bin doların verilmesine 90 günden birkaç gün daha fazla bir süre kaldı diyebiliriz. Net konuşmak gerekirse. Katılımcılar da katılmak için yine Wall Street Memes'in Discord dahil diğer sosyal medya hesaplarına katılmak gibi 7 görevi tamamlamaları gerekiyor. Tüm ayrıntılar projelerin web sitesinde yer alıyor. Linktree'de de listeleniyor. WSM token pasif olarak kripto para kazanmanın bir başka yolu olmayı vaat ediyor ve yıllık %84 getiri içinde stake edilebilir deniliyor web sitesinde ve sosyal medya hesaplarında. Bu ücretsiz kripto kazanma fırsatlarını değerlendirmek isteyenler mutlaka ama mutlaka şuna dikkat etmeli. Burada tekrar tekrar sizlere hatırlatıyoruz. Girdiğiniz sitelere, girdiğiniz linklere mutlaka ama mutlaka çok dikkat etmeniz gerekiyor. Projelerin resmi web sitelerine ve resmi Telegram sayfalarına girmeniz çok önemli. Aksi takdirde dolandırılmanızı, kandırılmanızı asla istemeyiz. Bu sebeple sizlere her fırsatta, her videomuzda bu uyarıyı yapmayı gerek duyuyorum. Cryptonews Türkçe kanalında sizlerle birlikte bu haftanın öne çıkan memecoin gelişmelerini değerlendirdik. Bir sonraki videolarımızda yeni projelerde ve yeni haberlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlı günler diliyorum.